Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi gümüşle başlayalım analizi. Ara direnç bölgemizden bahsetmiştik. otuz üç on, otuz üç kırklara kadar yükselişler devam etti. Burada otuz iki yirmi geçilecek olursa bu ara direnç bölgesini takip edeceğiz. Fakat ana beklentimiz otuz dört buçuk otuz beşlere doğru yükselişin devamı olacak demiştik. Şu an için bu ara direnç bölgesini geçiyor muyuz? otuz üç kırk üstüne atıyor muyuz? Bunu takip edeceğiz. Bu bölgeden talebin arza döndüğünü görüyorsak ve aşağıda otuz iki otuz bir yetmiş üç desteğinin kırıldığını takip ediyorsak burada bir düzeltme sürecine girdiğimizi düşünürüz. Minimum düzeltme sınırı olarak otuz bir otuz beş otuz bir on yedi bölgesini takip edeceğiz. Maksimum ise otuz on yirmi dokuz altmış dörtlere kadar burada satışların devamı beklenir. Ancak bu tarz bir geri çekilme düzeltme olarak kalacaktır. Tekrar yükselişe geçme olasılığı taşır. yirmi dokuz altmış dört altında kalıcı olduğu takdirde de yirmi sekiz otuzlara kadar ana beklentimiz satışların devamı olacak. Dolayısıyla bu bölgelerden yaşanabilecek geri çekilmelerde bu denli derin bir satış riski taşıdığımız için bu güçlenen talebin arza döndüğünü görüyorsak en azından risk azaltmak sağlıklı olacaktır. Bu tarz bir geri çekilmede de verdiğim destek bölgelerinden arzın talebe döndüğünü gördüğümüzde tekrar alıcı olunabilir. Bu arz talep değişimleri için de teknik analiz bilmemiz gerekiyor. Finans analiz nokta net sayfasında artık eğitimler aktif. Bu eğitimlerle ilgili aklınıza takılan soruları iletişim bölümünde cep numaram var. Doğrudan beni arayarak aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Aynı zamanda WhatsApp üzerinden de yanıtlamaya çalışıyorum. Şimdi buradan ons altına geçecek olursak ons altında artık geçmişte görülmemiş tarihi zirveler görüyoruz. Dolayısıyla bu bölgelerin hedeflerini belirlemek oldukça güç olacaktır. O nedenle düzeltmelerin başladığını takip etmek çok önemli. Uzun zamandır çok güçlü alımlarla bu yükselişler devam ediyor. Dolayısıyla düzeltmesi de çok sert gelecektir. O nedenle temkinli olmak gerekecek. Aşağıda üç bin iki yüz kırk beş üç bin iki yüz yirmi bölgesi kırıldığı takdirde burada bir düzeltmenin başladığını söyleyebileceğiz ve minimum üç bin yüz yetmiş dört üç bin yüz ellilere kadar bu zayıf bir düzeltme olarak kalacaktır. üç bin yüz elli altında düzeltmenin derinleştiğini ve maksimum üç bin doksan üç üç bin yetmiş dokuz bölgesine kadar satışların devam edeceğini düşünürüz. üç bin yetmiş dokuz kırılacak olursa düzeltmeden daha güçlü satışların geldiğini ve tekrar iki bin dokuz yüz elli altıların gündeme geleceğini konuşuruz. Ancak tabii şu an için bir düzeltmeden dahi bahsedemiyoruz. üç bin iki yüz kırk beş üç bin iki yüz yirmi bölgesi önümüzdeki günlerde, saatlerde çok önemli olacak. Evet, altın ve gümüş için bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.